Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıya en pratiğinden, en kolayından ve en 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 lezzetlisinden tava böreği hazırlayacağız. Ama bugün ben hazırlamayacağım. Bu tarifi annem hazırlayacak. Çünkü bu tarifi gerçekten çok güzel yapıyor. Yani bazı tarifler vardır. Belki sizde de öyledir. Ya annemin eline su dökemem. O yüzden ben geri plandayım bugün. Bu güzel tarifimizi de annem sizler için hazırlayacak. Malzemelerimizde de arkadaşlar hemen size sayıyorum. Şöyle bir paket mayamız var. Sonrasında ne kadar ekler bilmiyorum. Şekerimiz var. Zaten videoda belirteceğim onu. Ama bir iki üç kaşık ekleyeceğini düşünüyorum. Sonrasında şöyle tuzumuz var, ılık suyumuz var, biraz sıvı yağımız var ve aldığı kadar da unumuz var. Annem de valla eli bereketlidir. Bir yapar, aha böyle dolar yani mayalanınca da. O şekilde malzemelerimiz bu kadar. Bugün biz patates yapacağız bu arada. Onu da zaten çekeceğim. Hani için nasıl yaptığımızı da çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, işte aklıma gelmedi, peynirli yapabilirsiniz. Sonrasında İşte değişik otlarla da yapabilirsiniz. Ispanak olur, ne bileyim o tarz otlarla da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi biz bugün patates hazırlayacağız. Çünkü benim canım öyle çekti. Bugün de pazar, tam böyle pazar kahvaltısına yakışan bir tarif. Dediğim gibi çok pratik oluyor arkadaşlar. Sadece bir mayalanma süresi var. O da vallahi bu lezzette bekleniyor. Bugün yani o kadar canım istedi ki size anlatamam. Anneme nasıl böyle peşinden koşuyorum. Anne bu tarifi yap lütfen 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 diye. Hazır böyle annem bulmuşken de, çünkü genelde o şey mesela böyle işte Ee, ben daha böyle videolarda pat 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 söyleyebiliyorum yani bir şeyleri yapıyorum ama annem işte hani oldu mu olur mu güzel mi falan diye böyle çok kasıyor aslında, kıyamıyorum ona da. Ee, ama dediğim gibi bu tarifte çok güzel yapıyor vallahi, kaçışın yok anneciğim. O zaman artık ben bu malzemelerimizi söylediğimize göre anneciğimi çağırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar annem çok güzel bir şekilde hamuru yoğurdu. Vallahi hala da bu kadar yoğuramıyorum. Güzel yoğuramıyorum yani. Gerçekten annelerimizin ellerine kollarına sağlık. Şimdi arkadaşlar ben bunun üzerini kapatacağım. Bir kırk beş dakikaya kadar olur dedi annem. Çünkü havalar sıcak olduğu için mayalanması daha hızlı oluyor. Yani kışın olsa bir saatte falan anca mayalanıyor. Dediğim gibi şimdi ben bu güzelliğin üzerine örteceğim. Sonrasında mayalanmaya bırakacağım. Biz de anneciğimle birlikte bu güzelliğin iç harcını hazırlamaya geçeceğiz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Biz patateslerimizi bu şekilde doğradık. üç adet büyük patates. Bu arada isterseniz dediğim gibi yani patatesli yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Şimdi kettle'ımdan suyumu alıyorum. Sıcak suyumu alıyorum. Bu arada ben bu şekilde doğruyorum ki daha çabuk haşlanıyor. Bunu da annemden öğrendim valla. Şöyle tamam, su bu kadar yeterli.
Biraz da tuzunu ekliyorum. Hemen şuradan alayım. Bu arada annem de arkada soğanları doğruyor. Onun da sesi geliyordur böyle pıt pıt pıt. Tamam, tuz da bu kadar yeterli. Artık bu güzelliğimiz ocağa haşlanmaya gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar annem soğanları da doğradı. Burada da iki büyük soğanımız var. Soğan eklemek zorunda da değilsiniz bu arada ama biz bu tarife çok yakıştırıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Damak tadımıza da uyuyor. Şimdi şöyle biraz sıvı yağ ekliyorum. Ve bu güzelliği de sonrasında ocağa alıyorum. Bu kadar yeterli. Yazın gerçekten çok fazla yağ gitmiyor arkadaşlar. Siz de olabildiğince az kullanın yağı. Dediğim gibi artık yağını da ekledim. Bu güzellikte ocağa kavrulmaya gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar annem çok güzel bir şekilde iç harcımızı hazırladı. Neler yaptığımıza bakacak olursak da öncesinde patateslerimizi haşladık. Sonra başka böyle küçük bir tavada, sahanda fark etmez soğanlarımızı da biraz kavurduk. Sonrasında arkadaşlar soğanı ve patatesini buluşturduk. Pul biber, karabiber ve tuz ekledik. Bu kadar. Yani malzemeler bu kadar. Dediğim gibi istediğiniz şekilde de hazırlayabilirsiniz. Artık böreğimizin açılmasına geçiyoruz. Arkadaşlar vallahi hamura bir bakalım dedik de şu güzelliğe bakar mısınız? Allah aşkına ya, çok güzel. Evimi, mutfağımı mis gibi maya kokusu aldı. Size de hemen göstermek istedim. O zaman artık annem geliyor ve bu güzellikleri açmaya, börek şekline vermeye başlıyor. Evet arkadaşlar, ben ocağın başına geldim. Şöyle güzel patatesli böreklerimizi az yağda kızartmaya başladım. Yani bu sıralar biraz çekemeyebilirim çünkü sürekli bir şekilde başında durmam gerekiyor. Yansın da istemiyorum. Dediğim gibi çok az yağ ekliyorum arkadaşlar. Çünkü yazın bence yağ hiç ama hiç gitmiyor. Sizler de bu şekilde yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O zaman ben artık böreklerimi biraz bakır, bakayım, şöyle bir çevireyim. Olmuşlar mı olmamışlar mı? Sonrasında hemen geliyorum.
Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Valla ben video çektiğimi unuttum. Tabağımı aldım yiyecekken annem dedi video çekiyordum Begüm. Biraz dur lütfen <laughs> falan yaptı. Evet dedim anne, valla video çekiyordum. Video çektim bazen unutuyorum arkadaşlar. İyi ki yani yemedim. Şöyle sizlere de dolu dolu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde böreklerimiz hazır. Patatesli tava böreğimiz hazır. Dediğim gibi yağ hiç çekmiyor. Çok güzel oluyor. Yani sizlere anlatamam. Tam böyle kahvaltılık ki bizim kahvaltı bugün birazcık gecikti. Çünkü video çekerken daha zor oluyor açıkçası bir yemeği falan yapmak. Size hemen şöyle gösteriyorum. Servis tabağıma da alayım. Ay çok acıktım vallahi. Hiçbir şey yemedim. Saat ikiye geldi. Bakın arkadaşlar şöyle görebiliyor musun? Aa, çok parladı. Niye bu kadar parladın kız? Neyse artık bu kadar olur yani diye düşünüyorum. Şunu alsak mı acaba? Şöyle bir deneyelim bakalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Hemen size şöyle arkadaşlar içinde göstermek istiyorum. O kadar sıcak ki sizlere anlatamam. Elim yandı. Bakın şöyle size içinde göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın o kadar lezzetli, o kadar hafif oluyor ki yani kaç tane yediğinizi unutuyorsunuz. Ben şimdi şöyle yanına da bir ayran yapacağım. İşte ayranla, çayla, limonatayla hepsiyle çok güzel gidiyor. Artık videomu da burada kapatmak istiyorum. Yoksa birazdan karın guruldamalarımı duyabilirsiniz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim sizlere. Dediğim gibi artık videomun sonuna geldim. Tarif videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.